Devran Uzaktan Eğitim Dersi'ne hoş geldiniz. İkinci sınıflar Hayat Bilgisi dersinden Ülkemizin Yerini Öğrenelim adlı testi birlikte çözeceğiz. Sevgili öğrenciler, birinci sorumuza başlıyoruz. Ülkemizin başkenti Ankara haritada hangi sembolle gösterilmiştir? Hatırlarsanız öğrendiğimiz bilgiler arasında Ankara'nın ülkemizin iç kısımlarında yer aldığını biliyorsunuz. O zaman iç kısımda yer alan simge hangisi? Yıldız simgesi. Doğru cevabın yıldız olduğunu, yani B şıkkı olduğunu işaretliyoruz. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin etrafındaki denizlerden biri değildir sorusu var. Ee, bizim e, ülkemizin denizlerini öncelikle bir hatırlayalım. Kuzeyde ne vardı? Karadeniz. Bunları hatta hemen kenara yazalım bilgileri. Kuzeyde Karadeniz. İstanbul'un yakınındaki denizimizin adını hatırlayalım. Marmara Denizi. Üçüncü olan denizimiz Ege Denizi. Ve güneyde yer alan denizimiz de Akdeniz'di çocuklar. O zaman şimdi bu bilgilere bakarak soruya tekrar baktığımızda Ege Denizi ülkemizin etrafındaki denizlerden biri mi? Evet. Karadeniz ülkemizin etrafındaki denizlerden biri mi? Evet. Peki ya Kızıldeniz? Kızıldeniz ülkemizin etrafındaki denizlerden değildir. Doğru cevabı bulmuş bulunmaktayız. Geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruya geçerken bir önceki sorunun çözümünü silelim. Model küre üzerinde ülkemizin yeri hangi renkle belirtilmiştir? Çocuklar, daha önceki e, Morpa'nın konu anlatımlarında, E B A'nın konu anlatımlarında da görmüşsünüzdür. Ülkemiz şu kısımda yer almakta. O yüzden cevabımız A şıkkıdır diyoruz ve dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tek tek okuyalım şıklarımızı. A. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Doğru. B. Ülkemizin başkenti İstanbul'dur. Burada bir düşünelim. Ülkemizin başkenti İstanbul mudur? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Ülkemizin başkenti neydi? Ankara. O zaman bu bilgide bir hata yapılmış. C şıkkına bakıyorum. Suriye ülkemizin etrafında bulunan ülkelerden biridir diyor. Evet, e, bu bilgi doğru ama ülkemizin etrafında olan diğer ülkeleri de hemen bir hatırlayalım mı birlikte? Irak, İran, e, Yunanistan, Bulgaristan, Ermenistan, Azerbaycan ve yine Suriye komşularımızdan bir tanesi. O zaman C şıkkı da doğrudur. Yanlış olan bilgi B şıkkında yer alıyor. İşaretledik ve son sorumuza geçiyoruz. Son soruya geçerken öncekinin cevaplarını silelim. Yukarıdaki ifadeler doğruysa başına D harfi, yanlışsa Y harfi yazıldığında hangi sonuca ulaşılır? Hemen verilen bilgileri kontrol ediyorum. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Doğru mu çocuklar? Evet. Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtaları üzerindedir. Bu da doğru bir bilgi. Yunanistan ve Bulgaristan ülkemizin etrafındaki ülkelerdendir. Bu da doğru bir bilgi. O zaman cevaplarımız ne oldu? D, D, D hangi şıkta yer alıyor? A şıkkında yer alıyor. Şimdi sınavımızı bitiriyoruz. Cevaplarımızın hepsi doğru. Bak, yeni bir derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.